Biliyorum. Ama Piper önemli.
I'm sugar and spice. Oh, sweetie.
Benim Piper'da
I'm sugar and spice. Give me some sugar.
Kalkanla artı bir eşya. Hazır. Herkese merhaba arkadaşlar.
I'm sugar and spice.
Bugün sizlerle birlikte takipçimle versus atıyorum. Ee, şimdi hemen başlayalım.
Oh, kiss my grits.
Çok da iyi oynayacağımı zannetmiyorum. Hemen aldık.
Bless your heart.
Bu da gerçekten takipçim. Yalan söylemiyorum yani. Ee, şuradan hemen yanına girelim. Evet, aldık hemen. Arkadaşlar aslında mor cennet atacaktım da mor cenneti bulamadım.
Oh my.
Ee, şöyle atarsam atamıyorum.
Oh my stars.
Hayır abi ya. Ben oradan vurabiliyorsam o da beni oradan vurabilir.
I'm sugar and spice.
Nasıl düşünemedim? Neyse. Nerede? Burada mı? Bak şimdi ben saklanabilirim. Atak da oynayabilirim. Ne yapacağımı bilmiyorum. Şu an yeniyorum onu zaten. Ee, abi var ya. Nerede olduğu hakkında gram bir fikrim yok. Nerede olabilir ki abi? Bak. Şu çalar saklanıyor ama. Aa, vurdu vurdum. Geldi ama. Ya kanka nerede saklanıyorsun? Söylesene. Arkadaşlar burada e, normal Brawl Stars değil, Nulls Brawl'dan çekiyorum bunu. Bunu söylemeyi unuttum. Yani yoksa Piper'ın falan da yok benim de. Brawl Stars'ta.
Mind your manners.
Hayır. Oh, kesiyordu beni.
You're welcome.
Ama güzel oynadı arkadaşlar.
I'm sugar and spice.
Tebrik ediyorum. Bir daha versus atacağız.
Bay bay. Evet arkadaşlar, aldık arkadaşımızı. <laughs> Tekrar bir daha V S atacağız arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar, ikinci V S'de karşınızdayım. Arkadaş bana dedi ki abi Edgar V S atalım.
Give me some sugar.
Ben dedim bir tane Piper V S açalım, sonra Edgar atalım.
Kiss my grits. Well, I do declare.
O of çok iyi oynadı abi. Vuruyordu az kalsın ya. Valla Piper'da bu kadar iyi olduğunu bilmiyordum. Ama kolay aldık. Bu da iyi oynuyor abi yani. Çok zorlanıyorum ben.
Mind your manners.
Hayır. Kaçmam lazım. Abi ya. Mermim de olsaydı. Oo, abi. Mevzu yetişseydi alıyordum ama alamadım. Kanka ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Kanka çıksana. Bak. Hayır. Hayır ya. Aa, abi alıyordu beni. Arkadaşlar ben Piper'ı şu an alabilirim ama Edgar'da şansımın olacağını düşünmüyorum hiç. Yani Edgar ben çok kötü oynuyorum. Hayır. Oo, vuruyordu az kalsın. Ya koltuğu acaba yüksek oynadığım için vursaydı geliyordu böyle.
Goodness gracious.
Hayır. Hayır ama yeniyorum ya. Sıkıntı yok.
This ain't my first rodeo. Kiss my grits. I'm sugar and spice.
Böyle alıyorum onu. Aa, alamadım lan.
Well, I do stick a fork in me.
Aa, onu almasaydım şu an beni alırdı takipçim.
I'm done. This ain't my first rodeo.
Tekrar. Arkadaşlar bu arada buna da kanalım ve konu ve aldık arkadaşlar.
Oh, my stars.
Oo, on yedi on iki aldım. İnanamıyorum. Çok iyi, tebrik ederim. Ee, evet arkadaşlar, takipçimin istediği şekilde Edgar V S'ye geldik.
Back on the grind.
Vallahi Ed Edgar da beni kesin alır bu arada çünkü ben Edgar'ı çok kötü oynuyorum.
Back on the grind. Don't look at me.
Bakın. Of, aldık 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 aldık. Tamam, rahatlıyoruz rahatlıyoruz. Bu arada Piper'ı ben seçtim, Edgar'ı o seçti arkadaşlar. Sonra ben seçtim tekrar.
Evet şu an. Burada aldığım aksesuarları merak ediyorsanız e, şey aldım. E, e, ikinci yıldız gücünü, kalkan şeysini, e, kalk kalkan aksesuarını, kalkan eşyasını ve abi öldük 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 öldük.
I low-key want to win this game. Get away from me!
Son anda.
Wow, hardcore.
<coughs> Çok atak oynuyor. Gerçekten çok iyi oynuyor bu arada. Ben bu kadar iyi oynamasını beklemiyordum arkadaşlar. Emojimizi atalım. Ama gerçekten arkadaşlar iyi oynuyor yani.
Get away from me!
Hayır hayır, benim aksesuarım bitti. Hayır.
Lol.
Evet. Ama çok güzel oynuyor arkadaşlar yani öyle şey yapmayayım da. Yanlış yere atladım.
Big yikes.
Hayır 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 hayır. Tamam da hiper şarjımız da var.
Whatever.
Ee, bakalım.
Get away from me! Back on the grind.
Arkadaşlar arkadaşlar da güzel oldu şöyle. Arkadaşlar hemen diğer maçı da aldık. Şöyle gördüğünüz gibi yedi sıfır. Ve evet arkadaşlar. Arkadaşımız Thor bebeğiyle versus atmamı istedi. Valla bak bu sefer ya hiç yalan söylemeyeyim. Ben gerçekten bir çok kötü oynuyorum. Ama neyse. Hayır ya dur. Dur. Hayır abi dur dur. Oğlum. Hayır ya abi çok kötü oynuyorum ama ben. Böyle şans olamaz. Bak dur. Şöyle vuruyoruz. Bak bak. Attım. Bak. Dur. Hayır. Abi Bibi çok iyi oynuyor ya. Ben Bibi oynamayı bilmiyorum ki, harbiden bilmiyorum. Bak bak. Gel gel. Gel lan gel. Abi aksesuarı basamadım ama abi haksızlık ya. Orada aksesuarı basıyorum. Aksesuarı basamıyor gösteriyor. Gel sen bakayım. Hadi bakalım şöyle. Oh abi sonunda bir kez aldık lan. Gel bakalım. Var kalkan al kalkan al. Hiper hiper. Hayır ya, aksesuar boşa gitti. Aksesuar da bitti biliyor musun? Gel. Gel. Gel gel. Oh.
Hayır. Hayır. Hayır ya. Abi var ya çok sinirlendim. Bu çok iyi oldu. Bak Edgar'la Piper aldım ama böyle çok şey oluyor. Tamam bir kere aldık, bir kere aldık. Bak iyi ne yapacağım? Geldin mi? Ya oğlum ben niye yere vuruyorum? Gelsene. Yemeden bir emojimizi atalım da. Gel lan kaçma. Gel lan. Ay bu sefer aldı, yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Beş kez olduk ya. Bu sefer aldı. Maalesef. <laughs> Arkadaş yanlışlıkla bu arada şeyden çıktım. Videoyu kapatırken oldu. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz bir beğeninizi alırım arkadaşlar. Beni tercih ettiğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.